Herkese merhabalar. Evet, jenerik müziğimizle başlayalım. Bilsem mi, bilmesem mi? Evet, herkese merhabalar tekrardan. Biz şu anda İlkay'la ders yapıyoruz. İlkay'cığım Şanlıurfa'dan.
Evet.
Daha önceki videomuzda İlkay'ı hatırlarsınız. İlkay çok yetenekli, oldukça başarılı, akıllı ve ne yaptığını bilen, söylediğim şeyleri çok güzel algılayıp uygulayabilen bir öğrenci. O yüzden şanslıyım. Kendisi de çok şanslı bence. Evet, İlkay bugün bize, aynı zamanda sizlere, bizi takip eden bütün herkese Bilsem sınavında şarkıyla alakalı olan soruya yanıtını vermiş olacak. Şimdi ben öncelikle biraz anlatmak istiyorum. Bu şarkılarda, daha dün annemiz şarkısında ve Arkadaşım Eşek şarkılarını bize nasıl söyletecekler? Burada bizden istedikleri tam olarak ne ve neye dikkat edecekler? Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. İlkay'cığım da bunun uygulamasını beraber yapacak size. Evet, öncelikle Arkadaşım Eşek şarkısını ya da daha dün annemiz şarkılarını sizlerden dinlemek isteyecekler. Ama şarkıyı çok mükemmel söylemenizden ziyade size bastıkları tonun içerisinde söyleyip söyleyemediğinize bakacaklar. Yani örnek vermek gerekirse size öncelikle bir ton verecekler. Bu tonun içerisinde şarkıyı söylemenizi isteyecekler. Şimdi ben bu tonu İlkay'a vereceğim ve İlkay'ın bu şarkıyı bize söylemesini isteyeceğim. İlkay'cığım dur dediğimde durmaya çalış. Başka bir tona geçeceğim. O tonda söylemeni isteyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Zaten parçayı baştan sona kadar dinlemezler. Ama ben yine de İlkay'ın parçayı belli bir noktaya kadar devam etmesini isteyeceğim. Hazır mısın İlkay'cığım?
Tamam. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Evet, aferin sana. Ben de seninle beraber akorları takip ettim. Gayet güzel yaptın. Hiç tondan çıkmadın. En sonunda tekrar size bu sesi basacaklar. Bastıkları akoru tekrar basacaklar. Ve aynı tondan kayıp kaymadığınızı kontrol edecekler. Ve bakıyoruz. Yaşasın okulumuz. Tondasın. Aferin sana. Şimdi başka bir ton soruyorum. Hiç acele etme. Ve şarkıyı hızlı söylemeyin. Koşarak koşarak gitmeyin. Sakin sakin söyleyin.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında Yaşarken şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Aferin, tondasın ve hiç kaymadın. Bravo. Bir ton daha vereceğim. Tabii biraz inceliyorum gitgide. Sen de sesleri temiz bir şekilde vermeye çalış.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Muz. Birazcık kaymışız. Farkındasın değil mi? Yaşasın o. Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz. Sesi temizce söyleyelim. Şimdi senden şey alacağım. Sevinçliyiz'den tekrar alabilir misin? Sevinçliyiz. 3, 4.
Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Aferin sana. Şimdi bu tondan istiyorum.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Aferin sana. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, öncelikle öğretmeninizin size vermiş olduğu tonun içerisinde doğru ve temiz bir şekilde söylemeniz parçayı. Çünkü parçayı öyle kafanıza göre söylerseniz zaten şarkının içerisinde, yani verilen tonun içerisinde olmayacağınız için doğru puan almanız mümkün değil. Ama öğretmeninizin size verdiği tondan söylerseniz işte müzik yeteneğinizin olduğunu burada kanıtlamış olacaksınız. İlkay, çok güzel yaptın. Aferin sana bir tane. İlkay bu arada çok yorgun bir derse katıldı çünkü ünlü bir piyanistin konserine gitti. Şanlıurfa gibi kısıtlı şartları olan bir şehirde bile bu sanatsal faaliyetlerini ihmal etmemesi, müzikal olarak kendisini zenginleştirmesi ve geliştirmeye çalışması çok çok ama kıymetli, çok güzel bir durum.
Evet.
Seni tebrik ediyorum, aileni de tebrik ediyorum. Çok başarılı olacağına inanıyorum İlkay. Seni böyle seneler sonra tekrar seninle böyle tekrar bir video çekeceğiz. Tamam mı? Büyümüş ve küçük bir İlkay olarak aradaki farkı göstereceğim sizlere. Evet, şimdi Arkadaşım Eşek şarkısını beraber çalışalım mı?
Arkadaşım eşek mi?
Evet.
Tamam.
Bunu çalışmıştık değil mi biz bir önceki derste?
Tamam. Ne?
Bu parçayı da bir önceki derste çalışmıştık değil mi İlkay?
Bu.
Tamam, hazırız yani. Şimdi öncelikle tonu veriyorum. Ama acele etme.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Bir dakika. Şu an bir dakika. İlkay, İlkay, İlkay,
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
İlkay. Evet, İlkay beni duymasına rağmen durmadı. <laughs> İlkay.
Ya ama duymadım.
Tamam. Şarkıya kaptırdın kendini. Aynen. İlkay, tonu doğru almadığın için doğru giremedin. Bir tonu tekrar bir al. Biraz kalın bir ton. Acele etme. Kaç yıl oldu? 3, 4.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Saymadım köyden göçeli.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
Hiç haber göndermedin o günden beri.
O günden beri. Bir dakika İlkay.
Yoksa
Hiç haber göndermedin o günden beri. Temiz olsun bir daha. Hiç haber göndermedin.
hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni aradı.
Andım. Tekrar gel. 3, 4. Dün yine.
Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eş.
Dur. Dur. Bir saniye. Buraya kadar çok güzel geldin. Burada ton biraz kalın olduğu için inceye doğru yöneltiyor seni. Tondan çıkma. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Evet.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eşek. Şimdi başka bir tona geliyoruz. Daha rahat edeceğin tona geliyorum. Bu bayağı bir kalındı. Çok haklısın. Tam olarak tona kalın sesleri inmek biraz daha yaşın ilerlemesi lazım inebilmen için. Şimdi ben biraz şartları zorlayarak sana zor bir tondan başlattım. Şimdi şu tondan yap bakalım İlkay. Kaç yıl oldu?
Daha dün annemi söylüyordum.
<laughs> Olsun, önemli değil.
Bir daha yapar mısın?
Tabii ki de.
Kaç yıl oldu saymadım, köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni aradım göz...
Önemli değil.
Dün yine...
Gayet aradım sesi, aradım da güzel yakıştı oraya. <laughs> Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Sendeyim.
Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
Ayrılık.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Arkadaşım.
Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Tekrar.
Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Aferin sana. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Bir ton daha yapalım. Aynı zamanda seninle beraber bütün herkes çalışacak. Çalışacağı için de bir tondan daha yapmak istiyorum İlkay. Yorulmadın değil mi? Aferin sana. Şimdi bu tonda da ses biraz incelecek. Seslere güzelce dikkat et. Evet, bu arada çok güzel yapıyorsun. Sesimizi, ses tellerimizi sürekli nemli tutmamız gerekiyor. Çok su içmek değil ama sık sık su içmek ve yudum yudum olsa da su içmek ses tellerimize faydası var. Bu arada sınav tarihimiz yaklaşıyor. Bütün öğrencilerim için söylüyorum. Heyecanlanmak yok. Bol bol tekrarla, bol bol çalışmayla başarıya gidersiniz. Yeter ki söylediğimiz şeyleri güzel bir şekilde algılayın. İyi dinleyin. O anlık performans çok ama çok önemli. Tonunu gönderiyorum.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
Dur. Temiz başladın, ondan sonra inerken birazcık kayma oldu. Dün yine seni andım, gözlerim doldu. Sendeyim. 3, 4.
Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım Eşek.
Dur, dur.
Arkadaşım eşek.
Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Oradan tekrar alır mısın?
Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Aferin sana. İlkay çok iyiydi. Aferin sana bir tane. Seninle videoları hazırla konuşamadım. Bilsem mi bilmesem mi? <laughs> Videolara seninle hazırlanan arkadaşlarına söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Korkmamak gerek.
Evet. Özgüvenli olmak gerek. İyi dinlemek gerek. Sesleri iyi almak gerek.
Evet. Ve önceki derste söylediğimiz gibi, daha doğrusu videomuzda gözümüzü hafif kapatarak şey yapabiliriz. Çünkü etrafta dikkatimizi dağıtacak çok şey var.
Aferin. Aynen öyle. Dikkatimizi dağıtacak bir sürü şey olduğu için odaklanma problemi yaşayabiliriz. Çok normal olarak. Bir de sınava gireceğimiz yer farklı. İlk defa gideceğimiz yer olacak. Adapte olabilmek için çok ama çok dikkatli olmak gerekiyor. İyi odaklanmak, sesleri iyi almak gerekiyor. Derslerdeki gibi nasıl olsa duymazsam bir kere daha çalar öğretmenim diye düşünmeyelim. Çünkü bir kere dinleme şansınız olacak. Çünkü sınavda geçireceğiniz süre belki 3 dakika, belki 5 dakika olacak. Bunu uzatamazlar. O yüzden de bizim ilk verilen seste iyi bir şekilde duymamız ve vermemiz gerekiyor. Şimdi şarkılarımızdaki bizim karşılaşacağımız sorunlar bu şekilde. Şarkıları lütfen güzel bir şekilde çalışın sevgili öğrencilerim. İlkay bunları çok ilk derste çok güzel ezberledi, çalıştı. Arada kelimeler karışsa da çok yakıştırıyorsun gene de. <laughs> Gene de güzel oluyor. Ama önemli olan buradaki, yine söylüyorum, doğru tondan söyleyip söylemediğinize bakacaklar. Doğru tondan söylemek
Şarkıyı yanlış da söyleyebiliriz. Sözlerini de karıştırabiliriz. Ama yeter ki o tonda söyleyelim.
ama önemli olan. Aynen öyle. Tonun içerisine gireceğiz. Detone olmayacağız ve kendimizi iyi bir şekilde adapte edip şarkımızı güvenli bir şekilde söyleyeceğiz.
Evet.
Evet. Aferin İlkay'cığım. İlkay'cığım, bir dahaki videomuzda ezgi tekrarları ve ritim tekrarlarıyla alakalı sorular sorayım mı? Bunun videosunu çekelim mi?
Olur.
Alır.
Çok iyi olur.
Burada biz Bilsem 2025'in Bilsem sınavına hazırlanıyoruz.
Evet.
Evet. Bunu da söyleyelim burada. Çok güncel bir ders oldu bizim için. İlkay'cığım, o zaman seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.